Burası Denizli Bozkurt ilçesine bağlı Yenibağlar Mahallesi. Mahallemizde tek camimiz vardı. sekiz Ağustos iki bin on dokuzda meydana gelen Bozkurt depreminde ağır hasar gördü. otuz bir Ekim iki bin yirmi iki yılında hasarlı camimiz Büyükşehir ekipleri tarafından yıkıldı. Camimizle ilgili bütün planlar ve projeleri hazırladık. Ancak gerekli parayı bulamadığımız için temeli kazıp cami inşaatına başlayamadık. Konteynerde namazımızı kılıyoruz. Kış günü soğuk oluyor. İbadet yapmak zor oluyor. Belediyelerimizden ve hayırsever, hayırseverlerimizden, e, köyümüze yeni bir cami yapılması için desteklerini bekliyoruz.